Alacak mı? Hadi bakalım. Dur bakalım.
Haydi bismillah Allah Allah.
Hayırlısı Allah da Allah da hayırlısı.
Allah Allah Allah.
Allah.
Allah hayırlısı.
Ehe. Hadi şey Ali çık.
Peki.
Yani yakmıyorsunuz. Buna göre.
Gel.
Yukarı çıkıyorsun be.
Yok yok, yukarıya gerek yok.
Vallahi.
Dayının yeri iyi. Tam pilavın üstüne verin.
Heh. Tam ayarlansın.
Heh, oo.
Dur bakalım, bir çekim
Ha tamam.
Peki.
yapayım ben de.
Ha içini çek.
Saç hangisi?
Ateşin üstüne.
İçini çek.
Dur bakayım Ali abi.
Sacı üstüne koyduğu saç hangisi?
Pilav nerede? Altında mı pilav?
Şöyle
Oo.
Hacan, hacan, hacan.
İsmail Bey, bir görüşlerinizi alayım sizin de ben. Nedir bu?
Vallahi enişte görüşlerimizi aldığı zaman biz bu hayvanı çimen yaylasında yaydık.
Evet.
Efendime söyleyeyim, bu hep doğal besi.
Evet.
Efendime söyleyeyim işte bu bunun alt alt kilosu on dokuz yirmi, üstü otuz beş kiloya kadar çimen yaylasındaki hayvanlar çıkabilir.
Organik. Evet.
Orada çıkar. Başka yerlerde yani başka yerde biraz nadir bulunur.
Başka yerde olmaz mı?
Efendim çimen yaylası derdim mi aklın durur.
Hadi hadi inşallah bu yana yakın.
Yaylımı, yaylımı, suyu, otlağı, her şeyi dört dörtlüktür.
La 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 la.
Tamam mı?
Tamam. Bu altında ne var bunun?
Evet. Bunun altında su var. Bir de kendime koyduk.
Kendime. Ata kendime vurmuyorsun.
Evet.
Hadi.
Yok.
Efendim şu anda hazırlık yapıyoruz.
Hazırlık yapıyoruz.
Evet.
Kuzu bir saat sonra pişecek değil mi?
Şimdi bir saat, bir buçuk saat arası.
Bir saat, bir buçuk saat.
Sen onu boşalt getir, durma.